Herkese tekrardan iyi hafta sonları. Altcoin'lerle ilgili olarak günlük değerlendirmelerde bulunacağım. Altcoin'lerde bu kanalı açtığımdan beri söylediğim şey çok yükselmemiş olanları tercih etmenizdir diye söylüyorum. Ee, dikkat ederseniz zaten hep ya hiç yükselmemiş olanlar ya da üç kat artmış olanlar listede ya da hiç artış yapmamış olanlar listede. Arada beş ya da on kat artmış olanlar tabii ki de giriyor. Yalnız hep söylüyorum, spekülatif olanları, e, eskiden mesela Dogecoin'di, şimdi Shiba oldu onun yerine. Ben girmiyorum, size de tavsiyem onlardan uzak olmanız. Onun haricinde kendi tespit edeceklerinizi de alabilirsiniz. Ama ben bugün Twitter'da da belirttim. E O S çok uzun süredir sessiz. Onu düşünebilirsiniz. Onun haricinde de diğer az artmış coinler var. Ee, onlara da bakabilirsiniz. Bugünlük söyleyeceklerim de bunlar. Bu arada yatırım tavsiyesi değildir burada söylediğim şeyler. Ee, tamamen kendi düşüncemdir. Ha, tespitlerim genellikle Twitter'dan bakarsanız genellikle olumlu olarak yansıyor yatırımlara. Ama tabii ki olumlu yansımayanlar da oldu. Mesela bunu da e, itiraf ediyorum yani. Ama sonuçta e, para babası değilim ki e, ya da piyasa yapıcı değilim ki ben etki edebileyim. Bir de size E O S'u da söyleyeceğim burada. E O S hakikaten çok uzun süredir sessiz kaldı. Bugün de yüzde iki virgül otuz iki artmış gerçi. Yani bunda çok iyi kazanç getirir diye düşünüyorum. Tek